Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün menemen yapıyorum. Burada on kilo domatesim var. Temizce yıkadım. Uygun bir leğene aldım. on dakika sirkeli suda bekletiyorum. Domateslerin yarısı armut tipi, yarısı da yuvarlak domates. Domatesleri sirkeli suda beklettikten sonra tekrar duruladım, süzdürdüm. Şimdi aşamalarıyla göstereceğim. Domateslerin kabuklarını soymuyorum. Şöyle sap kısımlarını kesiyorum. Gelişi güzel iri iri doğruyorum. Hepsini bu şekilde hazırlıyorum. Domateslerin hepsini doğradım, hazırladım. Şimdi domateslerimizi robottan geçireceğim. Şu şekilde hepsini robottan çekiyorum. Domateslerin hepsini çektim, hazırladım. Tencereye boşalttım. Domatesleri çok fazla ufaltmadan bu şekilde çekiyoruz. Şimdi kapağını kapatıyorum, pişmeye bırakıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte kapağı kapalı bir şekilde pişmeye bırakıyoruz. Ara sıra karıştırıyoruz dibine tutmaması için. Domatesimiz yarım saattir kaynıyor. Ara sıra karıştırıyorum. Şimdi bir buçuk yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. üç dört tane kırmızı acı biber küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da şekerini ekliyorum. Pişirmeye devam ediyoruz. Burada da kapakları tencereye aldım, kaynamaya bırakıyorum. Kavanozları bulaşık makinesinde yıkadım. Tekrar sıcak suyla çalkaladım, kuruladım. Melemenimiz bir saattir pişiyor. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi kavanozlara dolduracağım. Ben melemene biber koymayacağım. Biberini kışın yaparken ekleyeceğim. Şöyle poşetlere küçük küçük doğradım, hazırladım. Dondurucuya kaldırdım. Kışın gerektiği kadarını kullanacağım. Şimdi kavanozlara dolduruyorum.
Kaynayan kapaklardan alıyorum. Kavanozun ağzını peçeteyle siliyorum. Kavanozun kapaklarını da kuruluyorum. Sıkıca kapatıyorum. Ters çeviriyorum. Kapakların yeni olmasına dikkat ediyoruz. Hepsini bu şekilde dolduruyorum. Melemenlerimiz hazır. Üstünü sofra beziyle kapatıyorum. Bir gece bekletiyorum. Bir gece beklettim. Şimdi kavanozları kontrol ediyoruz. Kapaklar içe doğru çökmüş. Çok güzel vakumlanmış. Kabarık olan kapaklar varsa hemen açıp kullanıyoruz. Melemenlerimiz hazır. Güneş görmeyen serin bir yerde saklıyoruz. Yapanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.